Beykoz Spor Kulübü meşrutiyetle yaşıttır. 1908 yılında kuruldu. Türkiye'nin önde gelen 4-5 kulübünden biri. Biz sadece bir spor kulübü olarak kendimizi tanıtmıyoruz. Aynı zamanda Beykoz'un yakın tarihinden bugüne uzanan bir köprü olarak görüyoruz kendimizi. Merhaba, ben Beykoz Spor Kulübü Genel Sekreteri Alaattin Kılıç. Yıllar sonra yeniden profesyonel liglerde mücadele etme şansını yakaladık ve bu sezon gerçekten hakkını vererek sahalarda Beykoz'u en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyoruz. Öncelikli hedefimiz bu takımı değerlendirirken bu yıl TFF 2. Lig'de kalıcı olmak, mümkünse TFF 1. Lig'i kovalayacak bir playoff heyecanı yaşamak. Kulübün geleceğine yönelik uzun vadeli hedeflerimizden öncelikle tesisleşmeden bahsetmek gerekiyor. Kendi sahamızda oynayacağımız maçları mutlaka Beykoz ilçesine taşımak zorundayız. Beykoz ilçesinde takımımızın kamp yapacağı sağlıklı tesislere sahip olmak zorundayız. Dolayısıyla öncelikli hedefimiz ve geleceğe yönelik de hedefimiz bu tesisleşmeyi ve kurumsallaşmayı tamamlamak. Son yıllarda kulüp olarak en çok gelişim gösterdiğimiz alan Beykoz'da siyasetler üstü bir sivil toplum örgütünün başarabileceği büyük işlere imza atmış olmak. Kulübümüz içerisinde her alandan, her görüşten insanı bir arada bulundurabiliyoruz. Onlarla birlikte aynı hedef doğrultusunda birlikte çalışabiliyoruz. Bu bizim başardığımız bence en önemli iş ve Türkiye'ye de örnek olması gereken bir iş. Biz öncelikle bir camia takımıyız. Bu camia, yani Beykoz camiası bize sahip çıktığı oranda ekonomik olarak güçlüyüz. Beykoz, Türkiye burjuvazisinin yaşadığı bir yer. Türkiye ekonomisine yön verenlerin, yönetenlerin yaşadığı bir yer. Kulüp olarak öncelikle bu potansiyel gücü harekete geçirmeyi, ve Beykoz'a kalıcı gelir kaynakları sağlayacak tesisler oluşturmak, Beykoz halkının rahatlıkla üye olmak istediği, her gün bulunmak istediği alanlar yaratmak ve bu alanlardan elde edeceğimiz gelirlerle de sürekli ekonomik açıdan kendi kendini götürebilen bir kulüp yaratmak. Beykoz Spor Kulübü meşrutiyetle yaşıttır. 1908 yılında kuruldu. Türkiye'nin önde gelen 4-5 kulübünden biri. Bu anlamda pek çok ilkede imza atmış. Profesyonel liglerdeki ilk maç, İzmirspor'la oynadığımız karşılaşma. Yine profesyonel liglerde bugüne kadar kazanılmış en büyük kupaya, Atatürk Kupası'na sahip olmak ve bunu hakkıyla muhafaza etmek gibi ciddi bir tarihi geçmişimiz var. Biz sadece bir spor kulübü olarak kendimizi tanıtmıyoruz. Aynı zamanda Beykoz'un yakın tarihinden bugüne uzanan bir köprü olarak görüyoruz kendimizi. Beykoz Spor Kulübü yalnızca tarihiyle değil, sahip olduğu taraftar potansiyeli ve gruplarıyla da Türkiye'nin önde gelen camialarından bir tanesi. Boğaz'ın yargıçları en az kulübümüz kadar ünlüdür. Biz yöneticilerle taraftarlar her daim birlikte, yan yana, omuz omuza mücadele etmeyi seçtik ve varlığımızı, gücümüzü de taraftarımızdan alıyoruz. Yıllar sonra profesyonel liglerde yeniden mücadele etme şansını yakalamış bir takım olarak futbolcularımız ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalıştılar. Biz yöneticiler olarak takımın performansından memnunuz. Playoff hedefimiz yolunda ilerlemeye devam ediyoruz. Umarız bu playoff heyecanını bütün Beykoz camiasına yaşatırız. Teknik direktör değişikliği bir kan değişimi oldu. Sinan Hoca'nın gelişiyle birlikte takımdaki oyuncuların özellikle saha içi motivasyonları ve birbirleriyle iletişiminde güçlü bir yükselme ortaya çıktığını düşünüyorum. Bu anlamda kan değişikliği takımı olumlu yönde etkiledi. Takım yönetimi konusunda genel anlamda sorumluluk sahibi, sorumluluk verdiğimiz arkadaşlarımız var. Onlar sorumluluklarının gereğini yaparlar. Yetkililer de o sorumluluklarının karşılığında başarılı olduklarında ya da başarısız olduklarında üzerlerine düşen görevi yerine getirirler. Yani sonuç itibarıyla hak, yetki ve sorumluluk çerçevesinde yürütülen bir ilişkiden söz edebiliriz. Profesyonel liglerde yeniden oynamaya başladıktan sonra altyapı çalışmalarına daha farklı bir gözle bakıyoruz. Altyapı çalışmalarını profesyonel takıma oyuncu yetiştiren bir merkeze dönüştürmeyi amaçlıyoruz. Ama bu konuda ciddi tesis eksikliklerimiz var. Umarım onları kısa sürede halledeceğiz ve Beykozlu gençlere profesyonel liglerde oynama umudunu sağlayacak bir altyapı çalışmasını kuracağız. Taraftarlar kulübün can damarıdır. Seyirci olmadan futbolun hiçbir anlamı yoktur. Beykoz taraftarı yalnızca bir seyirci değildir. Bu takımın birinci sahibidir ve vazgeçilmez bir parçasıdır. O yüzden taraftarlarla çok sıkı ilişkiler kurmaya büyük önem veriyoruz. Onlarla sık sık bir araya geliyoruz. Birlikte organizasyonlara katılıyoruz. Beykoz yönetimi Boğaz'ın yargıçlarıyla sürekli bir işbirliği içerisinde hareket etmektedir. Kulüp yönetimi olarak karşılaştığımız en büyük zorluk tabii ki ekonomik sıkıntılar. Bunun için kalıcı gelir kaynakları elde etmek ve uzun süreli sponsorluk ilişkileri kurmak temel hedefimiz. Kulüp yönetimi olarak bu anlamda durmaksızın çalışıyoruz. 117 yıllık Türk futbolunun kadim bir kulübü olarak sponsorluk arayışlarımızın, destek arayışlarımızın başarıya ulaşmasında bu tarihi kimliğimizin de çok önemli bir rolü olacağını düşünüyoruz. Görüşmelerimizde, çalışmalarımızda bu misyonu, bu vizyonu ortaya koymaya çalışıyoruz. Türkiye Futbol Federasyonu yönetimi yeni seçilmiş bir yönetim, çiçeği burnunda bir yönetim. Önce bu yönetime bir şans vermeli. Çünkü sürekli baskı ve zorlama altındaki insanların başarılı olabilme şansları düşük olacaktır. Dolayısıyla biz kulüp olarak bu anlamda yeni yönetime bir şans verilmesinden yanayız. Ancak elbette ekonomik sıkıntıların çok sık gündeme getirildiği bu günlerde liglere katılım payının ve yayıncı kuruluşların elde edecekleri gelirlerin paylaşımında alt liglere de, yani TFF 1. Lig, TFF 2. Lig ve TFF 3. Lig'e de kulüplere daha makul seviyede yardım yapılmasının, destek olunmasının gerektiğine de inanıyoruz. Önümüzdeki sezonda HT Spor aracılığıyla yapılacak yayınlar, bu yayınlardan elde edecek gelirlerin adil bir şekilde dağıtılması kulüplerin ekonomik açıdan rahatlamalarına da olanak sağlar. Süper Lig dışındaki liglerin tanıtımına Türkiye Futbol Federasyonu daha büyük önem vermeli. Bu liglerin izlenebilirliğini, erişilebilirliğini artırmalı. Böylece kulüpler ekonomik anlamda kendilerini rahatlatacak destekleri daha kolay bulacaklardır. Bu ekonomik rahatlamada liglerin kalitesinde belirgin bir artış da beraberinde getirecektir diye düşünüyorum. Beykoz Spor Kulübü Başkanı olarak Zeki Aksu bir lider olarak en önemli özelliği etrafındaki insanları sonuna kadar dinlemesidir. Hangi çerçevede, siyasi yelpazenin neresinde olursa olsun herkesi dinler, herkesi kucaklar, kimseyle kavga etmemeye çalışır, herkesin fikirlerinden, görüşlerinden bir şekilde yararlanmaya çalışır. Dolayısıyla bir lider olarak Zeki Aksu'nun çevresinde çok geniş bir halka oluşur. O da bu halkayı her türlü kullanarak güçlü bir liderlik anlayışı sergiler.